İstanbul'un Silivri açıklarında saat on iki kırk dokuzda yerin yedi kilometre derinliğinde altı nokta iki büyüklüğünde deprem meydana geldi. Düzce'de depremi hisseden iller arasında yer aldı. Dükkanda bulunan esnaf ve müşteriler depremin ilk anlarını anlayamazken esnafın uyarısının ardından işletme içerisinde bulunanların sakin şekilde sokağa çıktığı anlar güvenlik kameralarına yansıdı.
Ee, ilk başta başımız dönüyor zannettik. Ee, o anda fark ettim ki deprem oluyor. Müşterilerimizi uyardık. İçeride kalan müşterilere de söyledik. Ee, çok sakin bir şekilde e, müşterilerimizle beraber iş yerini boşalttık. Kapıda biraz bekledik. Sonra insanlar alışverişine devam etti. Evet, çok sakin kaldık o konuda. Ee, sağduyuluyduk. Müşterilerimiz de panik yapmadı.